Düşün, düşün Barış, düşün. Nerede olduklarını anla. Ha arkadaşlar çok mantıklı bir oyun yapacağım. Ben bu kattayım, onlar bu katta. Önümde olmaları lazım. Aynen böyle. Senin cellatın olacağım çocuk. Harbi cellat ama bak bu 36 falan değil ha. Bayağı bedeller ödendi. Bu video bugün çıkacak. Seni bu alana sokmam.
Nargile lazım mı abi?
Lan! Manyak herifler, siz kafayı mı yediniz lan? Orada değilim, buradayım, burada. Buradan Azerbaycan'a selam olsun kardeşim. Ulan onlar almıştır. Ananı Oo! Korku oyunu mu lan bu? Yavşak! Eğer buradan kalkarsam hepinizi teker teker zıplatacağım. Korku oyunu mu lan? Oy güzel güzel. Havada milyar milyon tane insan var gene.
Sen milyar.
Gene nereye gidiyoruz peki? Tabii ki school. Alihan öyle ya da böyle bu videonun çıkması lazım oğlum. Bugün herkes bu videoyu izleyecek. Anladın, yetişecek bu videoyu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var. Yepyeni bir Manyak Squad Psycho bir PUBG Mobile One Man Squad maçıyla sizlerin karşısındayım ve bir tık geç mobile'la sizlerin karşısındayım. Çünkü bugün videoyu birazcık geçe çektim abi. Yani hop bırak lan oyunu Nevaki.
Gel hele gel gel.
Hop sen de bırak lan o silahı. Bir dakika. 7 mermim var. Galiba buraya girdi. Abicim inşallah.
Bu lavuk kim
Tamam. 2 mermi. Tamam, son bir mermi. Okey, bay bay. Ya bunu öngörmem lazımdı buralar. Bunu öngörmem lazımdı. Böyle direkt bal diye ölemem. Bir dakika. Bomba atıldı buraya. Oğlum buraya bombayı hangi manyak attı lan? Nereden buraya bomba attınız? Ben onu anlamadım. Bir saniye. Hemen ben tekrardan bir üst kata çıkacağım. Bir üst kattaki şu adamcıkta ne vardı? O silahçıya bakacağım. AK varmış galiba bunda. Oy 2 AK. Çift AK'yi de alırım. Tekrar dediğim gibi şu videoyu neden bu kadar geç çektim olayına size hemen söyleyeceğim, anlatacağım. Hiç bu konudan yana canınız sıkılmasın abi. Kiti basayım ben. O ne? Bak.
Bırakın lan beni.
Hadi be. Do! Lan Do öl lan artık.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Aha. Benim dohumu çaldı, ben de onu çaldım abi, güzel. Aa bu gerçek adam. Aa. Oğlum niye oraya atlıyorsunuz lan madem gerçeksiniz? Lan boşuna mı biz buraya toplanıyoruz manyak herifler? Ha? Meyveyi siz toplayın diye mi biz buradaki ağaçları büyütüyoruz? Ben anlamadım ki. Neyse sakinim arkadaşlar, sakinim. Kesinlikle bu videoyu bugüne sizlere çıkartmayı bildiğimden dolayı, yani çıkartmam gerektiğinden dolayı çıkartacağım. Siz bu konuda kafanız rahat olsun. Bakın kafanız rahat olsun. Şurada bir adam daha var. Oy. Tamam. Tamam. Sıkıntılı bir yere girdik arkadaşlar şimdiden. Siz beğeneceğiniz zaten ben halledeceğim bunları şimdi. Bekle, merak etmeyin. Şimdi bir dakika, ne yapabilirim bunlara? Düşün, düşün Barış, düşün. Nerede olduklarını anla. Ha. Adam bir tanesi şuradan ses verdi değil mi? Bekle. Çıktım yukarıya. Tam yukarıya çıkmadı. Arkadaşlar çok mantıklı bir oyun yapacağım. Bak bekle. Ben bu kattayım, onlar bu katta. Okey. Önümde olmaları lazım.
Tamam böyle. Aynen böyle arkadaşlar. Aynen böyle. Ne yapacaksınız? Üst kattan bir alt kata atlayacaksınız. Sonra bunları teke teke sektireceksiniz.
Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Bu iş böyle kardeşim. Bana geliyorlar. Şöyle bombayı bırakabilir miyim şuraya? Şimdilik. Sırf geçişleri bir tık kapansın diye. Gel bakalım. Gel oğlum. Ben oynayacağım ya bunlara. Aha. Bir dakika. Tamam bunları alırım ben bu arada. Tamam bu da gitti. Çok güzel. İçeride yatıyor manyak. Lan! Ay ananı avradını. Oğlum adam süper oynadı lan. Yani aklını güzel kullandı da yanlış tarafa doğru kullandı kardeşim benim be. Ne var kardeşim? CV3 yeleğimiz falan da var. Bir saniye şu gereksiz lootları bir üzerimize atalım. Aha. Adamlar geldi, ben halen daha şurada reload atıyorum ya. Ayrı bayılıyorum ya kendime. Ciddi anlamda. Bu arada arkadaşlar cidden özlediğinizi biliyorum. Yani bu geçen günkü One Man Squad maçına attığınız beğeni sayıları için sizlere buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gel hayvanımsı beğeni atmışız, ne olmuş ya? Video var ya manyak olmuş manyak. Harbiden ben yani bu kadar özlediğiniz, benim kadar özlediğinizi en azından bilmiyordum bu şeyleri. One Man Squad maçlarını. İyi oluyor ama. Güzel oluyor. Yan tarafta bir tane tetikçi bir çocuk var. Fark ettiniz onu siz. Ben de fark ettim. O çocuk orayı salmayacak büyük ihtimalle. Bizim o çocuğa göre oynamamız lazım burayı. Çünkü yoksa sıkıntı yaşayacak. Şimdi bu adam yan taraftaki binada bekliyor değil mi? El bombam var mı? Okey, yok. Tamam, benim bu adamı şöyle yukarıdan görüp halletmem lazım. Bir araba daha geldi. Bir araba daha geldi. Bir saniye, ne oluyor lan? Buraya mı duracaklar yoksa? Hayır durmadı. Oğlum dursaydın ya. Aha. Aha gösterdi. Sıkmaya çalıştı o. Bekle bakacağım ben ona. Araba durdu mu oraya? Durdu. Abi seni direkt çıkartmam lazım ya buradan. Seni direkt çıkartmam lazım. Kusura bakma, senin hiçbir olay yok. Şöyle bir şey yapacağız. Hemen bu arabayı da bir patlatalım burada. Tamam. Bu arabayı da bir patlattık mı geriye kalan hiçbir sıkıntımız kalmadı. Bir saniye. Al abicim sen de yat aşağı. Dost sen bir bayıl. Aha. Ulan kili çalamadık lan. Bir dakika seni de alalım hemen. Gel buraya. Tamam. O adamlar arkada arkadaşlar. Şimdi bunlar bir... Aha. Ay bebek gibi gitti. Mermiler bebek gibi gitti. Bir saniye. Şöyle bir şey yapacağız. Ananı. Geri zekalı. Adamı kaçırıyorsun. Dur. Senin cellatın olacağım çocuk. Bak senin cellatın olacağım ben, tamam mı? Harbi cellat ama bak bu 36 falan değil ha. Sen dene dene. Gel. Öyle ya da böyle geçeceksin. Sen geç. O kar 98. Yat bakalım gamer'mış. Ne gamer'ı lan? Kıçımın gamer'ı seni. Aha. Abi ne oluyor? Bir dakika.
Tamam, çok güzel. Onu da vurduk. Allah'ım Allah'ım ya. Oğlum yok mu şurada bir M16 mini falan kar 90. Aha. Aha.
Kafamız da güzel.
Oğlum sen mal mısın? Yoksa taklit falan mı bu? Tamam, bu da gitti. Bak hayatımdaki en değişik şey oluyor. Hatta beni ilgilendirmiyor. Bu video bugün yetişecek kardeşim. Gerekirse hepinizi zıplatacağım bunun içinde. Hiç sıkıntı yok. Millet bekliyor bekliyor, videoyu bekliyor. Aha. Hadi be. Baba.
Baba.
Baba. Gene oynadı, bir şeyler yaptı burada. Bunun için çok sevindi. Bunun için gerçekten çok sevindi. Bayağı bedeller ödendi. Sadece Toki'de alınmış 16 tane kill'den bahsediyorum arkadaşlar. Bu olay şaka değil arkadaşlar. Bu olay tamamıyla gerçek. Bu olay tamamıyla sizlere bu video yetişsin diye yapılıyor. Gerekse diyorum herkese bakın, herkesi teker teker zıplatacağım. Fark etmez kim var kim yok. Gerekse karşıma kendim çıkayım, tamam mı? Gene onu da vuracağım ve size bu videoyu çıkartacağım. Bakın ya, rez alın ya. Baba yapacak bu işi. Abicim bir mermi falan koysaymışsınız şunların içine. Ulan hepiniz mi züğürsünüz? Bir saniye. Aha aha. Güzel. Güzel bir mermi var burada. Ben buna bir sevindim. Tamam, 4x'imiz var. Uzi'miz yakın fightlar için var bu arada. Uzi'mize baya baya dolu bir Uzi. Bunlarda daha güzel bir M4 falan vardır diye düşünüyorum. Aa, Thompson'sa şöyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi Thompson'ı alıyorum. Çünkü Thompson'ı biliyorsunuz kullanmayı baya baya severim. Tamam mı? Şuradan da 3x alıyorum. Şuna takıyorum. 42 mermi. 88 mermiyi de alalım abi. Thompson mermisi baya baya sıkıntı oluyor çünkü. Çok 10 numara 5 yıldız lootumuz var. Hızlıca buradan aracımıza bineceğiz ve buradan hemen diğer takımları bulmaya geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar halen daha videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenerek beni destekleyebilir ve abone olup da kanalın 3 milyon aboneye doğru gitmesine hızlı bir şekilde sizler de yardımcı olabilirsiniz. Beni bu yolda destekleyebilirsiniz. Hepinize abone olan olmayan, beğenen beğenmeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Diğer hemen takımlara geçelim. Let's go. Aha. Aha. Hadi be. Ses verdim salak gibi. Adam vardı. Tamam. Bu gitti abi. Oğlum salak gibi ses verdim ya. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Bak buraya kadar geldik sizin için. Bir hain pusu yiyecekmişiz gibi geliyor bana da. Şöyle bir şey yapacağım. O buggy'yi alıp her türlü buradan çıkmam lazım benim. 6x mi? Tamam. Buggy'yi bin kaç abi buradan. Güzel. Hallettik ya. Burayı bebek gibi hallettik. Geldik, kilimizi aldık. 6x'imizi aldık. Daha neyi alacak? Yani Allah'ımızdan belamızı mı ararık? Gerek yok. Gerek yok. Kalsın. Buradan artık nereye giderek bilirsiniz. Bu adamların hepsi çok değişik oynuyor. Şu an geriye kalanların hepsi. Bir yerde bunlar vuruşlar ama nerede vuruşlar bunların bir gram bile haberim yok benim. Ne yapacağız? Buggy'mizden güzel güzel arayacak ya da bir tane G-Class bulabilirsem daha iyi olabilir benim için. Arayacak böyle droplara gidecek de drop ebesinin nikahını attı. Shooting range oyunu bu. Rozo'ya bakabiliriz tekrardan. Ya da Skull'un oradan mı geçebiliriz bu arada? Belki buraları temizleyen o taraflara geçmiş olabilir arkadaşlar. Adamlar flare gancık attı. Ne bu? Basarım. Alan dışına at. Yo. Nereye attılar lan onlar? Nasıl yani, görmedim. Ama o evden mi attılar? Ne yaptılar bunlar?
Taksi lazımdır abi.
Lan! Manyak herifler, siz kafayı mı yediniz lan? Oğlum, are you crazy? Are you mal? Hangisi lan? Vallahi bir gram oğlum siz drop murup alıp gelmişsiniz bir de hayvan gibi lan. Sizin bir gram kendinize saygınız yok arkadaşlar ya. Abi bak, ben o adam biliyorsam da payak bilirsiniz. Ben o adam bilirsem yer mi buradan spreyi? Yer. Bak bu
Bir tık kötü olmuş olabilir arkadaşlar.
Tamam, naneyi yedik. Şimdi yani <laughs> ya abicim ya. Bu arkadaşlar ne yapabilir onu düşünüyorum ben. Şöyle gelip şurada durabiliriz, tamam mı? Bekle. AVM'si varsa sıkıntılı işler başlayacak şu an. Ne yapıyoruz bilirsin. Alan dışı fightlayacak ya bu adamla. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Yeterli. Görüyorum kellesini. AVM mi lan o? AVM mi lan o? Abi AVM ise vallahi benim için sıkıntı. Onu ben sana söyleyeyim öncelikle, tamam mı? Şöyle bir şey yaparım. Seni de bu hayattan soğuturum, dersin ki ulan ne şerefsiz adammışsın, senin ben gelmişini geçmişini dersin. Bak ben de öyle bir şerefsizim. Ben de öyle bir şerefsizim. Söyleyeyim sana. Oyun buraya geleceği için şurada bekleyesim var. O adam buraya doğru, üzerime doğru gelecek abi. Ya birazcık daha yani akıl oyunları yapmak gerekiyor böyle oyunlarda yani, anladın? O adamın şimdi oraya direkt üzerine kafa dağıtılabilirdi ama görelim, çıkacak oradan ya her türlü. Oğlum seni bu alana sokmayacağım. Bak ben sana söyleyeyim, bu video bugün çıkacak. Seni bu alana sokmam. Asla ve asla. İmkansız seni bu alana sokmam kardeşim. Benim bu videoyu her türlü yapmam lazım ya. Gerekse beraber ölecek. ADP! Sen şaka yapıyorsun ya. Ulan Sar, kimsin bilmiyorum ama kusura seni böyle... Ulan dedim kendimden, kanımdan biri olsa bile onu da vuracağım dedim bro. Senlik bir şey yok. Harbiden senlik bir şey yok. Bu arada yani AVM falan tam bir seninle minik bir barışçı cosplay yapıyormuşsun, haberimiz yokmuş ama. Ne yapalım be çocuk? Ne yapalım be? Senin kıyafetlerinle oynayalım gel. Vaga be. Aga be. Yapacak bir şey yok bazen arkadaşlar. Bazen yapacak en iyi şey hiçbir şey yapmamaktır. Bazen böyledir bu durum. Ne yapalım? Ulan üzüldüm lan. Şimdi bu alan bizi trolleyecek. Okey. Ben bir araba değişikliğine gireceğim. İnşallah köprüde yatıp 4 kişi beklemiyordur. Eğer beklemiyorlarsa geçerim. Beklerlerse eğer yapacak artık hiçbir şey yok. Kendilerine bir gram saygıları yok der geçerim yani burayı. Kastı. Bak bir sıkıntı var bu köprüde ha. Ben ne dedim size? İnşallah spreyi bitiremez bizi. Ananı avradını. Oğlum siz. Aa.
Kardeşim. Orada değilim, buradayım, burada. Azeri Nihat. Buradan Azerbaycan'a selam olsun kardeşim. Bekle. Kardeşin nerede? Şurada mı yoksa? Kardeşin ama o bombayı atamaz. Atamaz, sıkıntı yok. Buradan Azerbaycanlı kardeşçiklerime da selam olsun. Nihat ve Blaze Dragon. Yani kendinize bir gram saygınız yok arkadaşlar. Yani şu köprüde bu şekilde durmanızı ayrı ayrı beğendim ben sizin. Ama güzel denemeydi, iyi denemeydi. Vallahi kafayı yemişler ya. Niye bu köprüyü beklersiniz ki böyle? Yani arabayı çok açık yere koymuşsunuz. Bir dahakine daha AVM'si varmış. Vay anasını. Ulan üzüldüm lan, içim yandı. Bak var ya şu an içim fena yandı ha. Yeter, 35 tane AVM mermisini ne yapacağım anasını satayım. Bir daha eğlenceli baştan başlatıp bir daha mı vuracağım, ben anlamadım ki. Devam edelim arkadaşlar. Son 3 tane kardeşçimiz kaldı. Azerbaycanlı arkadaşları da lobiye yolladık. Bakalım son 3 tane kim karşımıza çıkabilecek diye düşünüyorum. Buradaki AVM'yi büyük aman drop'u büyük ihtimal onlar almıştır. Ananı Oo! Korku oyunu mu lan bu? Yavşak! Ananı Eğer buradan kalkarsam hepinizi teke teke zıplatacağım. Korku oyunu mu lan? Abi siz gerçekten
Kafayı yemişsiniz ya. Abi siz gerçekten kafayı yemişsiniz ya.
Bir gram saygınız yok. Lan birbirlerine nasıl lan? Aa ben gittim, iptal oldum orada zaten. Ben oynayamadım ki. Kalpten gittim. İki lastiği de patlattım aslında. Yani beni orada vuramaması lazımdı ama minicik bir yeri Z ile atıp buldu. Harbiden ben merak ediyorum. 31 avcısı ne yapacak? Çok merak ediyorum. Çocuğun oyun kazanmaması gerekiyor bence. Gerçi bu Azim'in duvarı bile delebilir bu arkadaşımız. Kazanabilir. Korktum. Her yere reklam olduk gene anasını satayım. Allah senin belanı vermesin ya. Tam bir Victor Reis ya. Bizden ya bu da. Bu da bizden. Bu da bizden. Bunu da yensin. Lan solunda. Ben takım zannediyordum bunları. Farklı farklı böyle üstü altı durmuşlar. Keşke bir ağaca rotate atsaydım da diğer adamı da gördüğünüz gibi sıkarmış. İzleyecek Alihan ne yapacak? Bir iki dakika izleyecek. Zaten gene bir izleyelim de nasıl oyun kazanılıyor onu öğrenelim Alihan. Bekle, bekle kardeşim, bekle. İnşallah beni yılanla aldığın şekilde yılanla alıp gidersin. 31 avcısı. O adam orada yerde yatıyor. Gayet de bariz gözüküyor. Aa, gene yere yattı. Ay. Ha! Yılanlarla kapışmak nasıl bir şey? 31 avcısı. Ha? Alan da onlarda farkında mısın? Sen bir tık faka bastın. Z ile nereye kadar gidebilirsin diye düşünüyorum. Soldaki adamın kalkıp kilini alacaktır büyük ihtimalle. Sis olması attığına öyle o adamın canı az değil bu arada. Gerek yok aslında. 2'ye 1 avantajlar var.
Tamam, okey. Gerek yok. ZD atıyorlarmış. Yani gerçi bu alanda herkesin ZD atması lazım. Yani herkes benim gibi manyak değil. Doğru doğru. O konuya hak veriyorum. Korku filmi gibi birden çıkınca ben ne oldu anasını satayım, korku oyunu oynayacağımızda Barışcan'a. Arada bu böyle oynasınlar da onu Barışcan'ın kanalına yükleyelim video olarak, korku videosu olarak. Ne sıkıyorsun lan sen? VSS mi sıkıyorsun oğlum? Ay yalnız çok ters bir pozisyona geçti ha. Bombayla gider bu. Bombaya gider. Önünü sislemeye çalışıyor. Yo. Aa, yere yattığını gösterdi. Ölsün ya. Gerçekten bu oyunu böyle oynayıp birinci olmak lazımmış arkadaşlar. Başka diyecek hiçbir kelimem yok ama bayağı keyifli ve bayağı güzel maçtı. Ekrandaki videoların hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilir. Bu videoyu beğenerek beni destekleyebilir ve abone olup da tabii ki o şekilde destek olabilirsiniz. Abone olurken sadece o zili tüm olarak ayarlamayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.